Anne niye buraya geldik biz?
Anlattım ya Kaan'cığım. Evimizde böcekler var, amcalar da ilaçlayacaklarmış. Evde kalırsak zehirleniriz. Böceklerden kurtulalım gideceğiz. Tamam mı?
Ben var ya senin bu oğlunu böyle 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 yerim.
Benim.
Yapacağım, yapacağım, yapacağım. Oh, aşkım benim.
Firdevs. Kusura bakma seni buraya apar topar getirdim ama Şehrazat'a yardım edersin diye düşündüm.
O nasıl söz Onur Bey? Ben Şehrazat Hanım'a hizmet etmekten zevk duyarım. Ne de olsa
Ee?
sizin için değerli olan benim için de değerlidir.
Mən sizə kömək eləyərəm.
Hiç zahmet etmeseydiniz Mihrimah Hanımcığım, siz rahatınıza bakın, ben hallederim.
Yox, yox, işiniz çoxdur.
İyi o zaman önce domatesli bir pilav yapalım. Yanına da et yaparız. Bir de bol salata.
Oldu. O zaman mən yaşıllıqları yıxayaram.
İyi hadi o zaman.